Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi ufaktan bir alışveriş yapacağım. Pazara gitmeyeceğim. Bugün pazarımız var ama marketten alacağım. Birkaç yeşillik alacağım. Evde de var ama arkadaşlar kalabalığa girmek istemiyorum. Pazar çok kalabalık oluyor. Bizim burada Halkmar var. Halkmar'ın halk günü oluyor. Pazar gibi kuruluyor. Evde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben pazardan geldim. Yani marketten, pazara gitmedim, markete gittim. Bir tane kıvırcık aldım. Bunları hep yıkıyor, yıkıyorum arkadaşlar. Ben bunu süzdürüp dolaba koyuyorum. Bir tane nane aldım. E, pırasa aldım. Pırasayı biz çok seviyoruz arkadaşlar. Bir tane dereotu aldım. Bir tane maydanoz aldım. Bir iki kilo soğan aldım. Limon aldım. Turp aldım. Şurada mandalina aldım. İki tane ekmek aldım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu korona dolayından ben bunları hiç yıkamadan dolaba koymuyorum. Burada süzdürüyorum, kuruluyorum güzelce. Mutfak havlusuyla kuruluyorum. Kurulamazsam çürüyor. Yeşillikleri süzdürüyorum süzgeçten.
Bunları ben bir kere yıkadım arkadaşlar. İkinci yıkadım. Bunları. İkinci kokusu çıksın diye ikinci yıkıyorum. Bu ikinci yıkamasam güzel kokuyor. Bir de kokusunu sevmiyorum. Arkadaşlar şimdi kızımın odasını yapacağım, düzenleyeceğim. Şimdi çalıştığı için çocuğun eli değmiyor. Zamanı olmuyor. Dolap düzeni yapacağız. O kadar dağıtıyorlar ki içinden ne alıyorlar, o kadar ne seçiyorlar. Burayı kendi silmişti arkadaşlar. Burayı sadece düzelteceğim, silmeyeceğim burayı. Arkadaşlar ben tertemiz yaptım. O da mis gibi oldu. Dolap temizliğimiz tamamdır. Burada da dondurucum var.
Evet. Son hali.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bugün işten gel- yeni geldim. Gelirken de eve birkaç bir şeyler aldım. Bu arada eşimin bu akşam doğum günü var. Aslında yarın ama yarın evde olmadığı için ben geceden yapmak, yapmayı planladım. Size aldıklarımı göstereyim şimdi. Şöyle bir tane ananas aldım. Bir tane kola aldım, bir tane Fanta aldım. Kahvelerin yanına bir tane lokum aldım. Şu şey, renkli lokumlardan. Şöyle karışık çerezlerden aldım. Ee, şöyle pastamı göstereyim. Açamadım bu arada. Şöyle bir tane emojili pasta aldım. Göstereyim. Şu pastayı şöyle alalım. Üç tane nar aldım. Dört tane kivi aldım. Şöyle elma aldım. Muz aldım. Ee, şu armut aldım. Şöyle portakal aldım. Kendime bir tane toka aldım. Çok ihtiyacım vardı. Ee, şöyle mumlardan aldım. Parti mumları. Şöyle pastanın üzerine süslemelerden aldım. Şöyle konte. Şöyle balon standı aldım. yedi tane de balon aldım arkadaşlar.
Bir de evin eksik, bir de evin eksikleri vardı. Yumurta aldım. Bir de evin eksik, bir de evin eksikleri vardı. Yumurta aldım. Ee, bu aralar şu, bu kokuyu çok kullanıyorum arkadaşlar. Çok güzel temizlik yaparken falan eve çok güzel koku veriyor. Tercih ederim. Bu A B C'nin yüzey temizleyicisini aldım. Bir de şöyle küçük yağ aldım. Bir de şöyle bir tane hiç bu zamana kadar tatmadım. Çok merak ettim. Ee, tropikal bir meyve aldım. Mango. Tadı YouTube'dan falan bakarken çok güzel diyorlardı tadına. Ee, ben de denemek istedim. <laughs> İlk defa deneyeceğim bu arada. Ee, bugünlük alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.